Bykus Show'dan herkese merhaba. Her şeye rağmen gülümseyin, her şeye rağmen hayat güzel. Bugünlerde geçecek diyoruz ve sizlerle birlikte olmaya bu sokaklarda devam ediyoruz. Evet, bu hafta da yine gülmece, yine sizlerle birlikteyiz. Bykus Show şimdi başlıyor. Abi merhaba.
Merhabalar.
Sana çip takacaklarmış.
Taktırmayız ya çift.
Sana takacaklarmış.
Tak, taksınlar en iyisi bizi tak zampa.
Çip. Yani kontrol edeceklermiş.
Bu ha. Yok canım, öyle şey mi olur?
Yeni dünya düzeniymiş. Korona hikayeymiş.
Biz B C G aşısı bile olmadık ya.
Çipi taktırır mısın?
Hayatta.
Çipi sana yenge takmıyor baba. Yani konuşulanlara göre. Çipi sana yenge takmıyor. Korkma. Devlet takacak.
Taktırmayız canım ya.
Ha?
Taktırmam.
Ya sen yenge mi tak taktıracaksın?
Yok. <laughs>
<laughs> Sen taktırır mısın?
Yok taktırmam yani.
Neden?
Ne mi ya biraz yani bir özel şeyimiz olacak yani.
Hani böyle böyle bir şey konuşuluyor biliyorsunuz değil mi?
Ya biliyorsun tabii. Ya.
Ne diyorsunuz? Hani bize çip takacaklarmış da, işte para ortadan kalkacakmış da, korona bu yüzdenmiş de, çeşitli senaryolar ama sevgili izleyenlerimiz, biz gene devletimizin, devlet büyüklerimizin, dünyanın neresinde yaşıyorsak yaşayalım, yine kendi bildiklerimizi de uygulayalım ama araştıralım. Tabii ki dünyadaki herkes neyi uyguluyorsa biz de onu yapmak zorunda kalacağız. Devletler.
Oyun içinde çok oyun var ama işte ama çip falan olayına dönerse bilmiyorum da pek olmaz sanırım ya.
Yani aslında birazcık da kahvehane muhabbetine döndü. Eskiden köy kahvehanelerinde her şeyi konuşurlardı. Şimdi bizim insanımız da, dünya insanı da her şeyi konuşuyor. Şöyle olacak, böyle olacak, korona değil bu, korona hikaye, başka bir oyun var falan diyorlar.
Çok aşıyor aslında bu konular bizi de.
Evet.
Ne bileyim işte görüşler böyle. Yani taktırmayız yani.
Şimdi ne diyorlar mesela, korona niye var?
Vallahi bence bu
Neden var? Niçin var? Bir oyun mu?
oyun ya, insanın aklına her şey geliyor. Ama bence bu Allah'ın bir tokadı gerçekten. Allah biraz bize şey yapıyor, stop yapın diyor.
Peki kendine geldin mi o tokatla?
Olduk illaki. İllaki geldik kendimize.
Geldin mi?
Geldik canım.
Allah Allah diyorsun yani.
Ya ya aynen benim görüşüm öyle.
Vay.
Ya
Yani bu sana bir ders oldu mu? Yani Allah'ın bir tokadı olarak algılıyorsun sen. Hani birilerinin senaryosu yeni dünya düzeni falan değil diye mi algılıyorsun?
yeni dünya aynen Rabbim bize bir cezası.
Rabbimin bir bize bir cezası mı? Almanya'da birazcık hafifletildi. Sokağa çıkma e, yasağı, evde kalın. Hemen sokaklar dolu verdi. Mağazalar açıldı. Hemen herkes dışarıya attı kendini. Hemen çıktık yani. Hemen böyle unutuyoruz yani.
Aynen.
Değil mi?
Yok, e,
Sen nereye bağlıyorsun ha? Bağla bir yere.
hayır, bu korona ama bu e, gevşetmeleri de bir daha başka panik atakları falan olacak diye düşünüyorum.
Koronayı.
Yani tekrar bir dalga daha yaşanacağını düşünüyorum.
Sen de oraya bağladın diyoruz. Bakalım hemen sol tarafa doğru kardeşlerimizin yanına doğru gidiyoruz. Merhaba kardeşim.
Merhaba.
Sen koronayı nereye bağlayacaksın? Herkes bir yere bağlıyor.
Abi şaşırdım. Ben de kaldım kara bu koronadan içi. Hiç bilmiyorum.
Bağlayamıyor musun bir yere?
Yok.
Ne düşünüyorsun sen?
Abi ne düşüneyim işte. Bu sürecek. Yalan şey hep şey, her şey sürecek.
Yalan.
İşte, dediler mayın ortasında açılacak ama sanmıyorum açılsın.
Peki senin düşüncen ne bu? Korona gerçekten böyle bir virüs var mı?
Abi yok, hepsi yalan.
Amaç ne burada?
Amaç milleti bakla toplasınlar içeri. Bilmem çip koyacaklar. Bilmem ne bankomat çıkacak, kart çıkacak. İşte bir şeyler yapacaklar işte.
Yani herkes bir yere bağlıyor. Bu da karta bağladı yani. Ne kartı yani?
Abi işte bu kart hani işte para yatacak, karta yatacak kart. Elde para yasak.
Cepte para olmayacak yani.
Ha, yok hiç hiç.
Hani sen koronanın olmadığına inanıyorsun. Ee, işte milleti evlere kapatıp parayı ortadan kaldıracaklar. Kart mart diyorsun yani.
Aynen.
Evet sevgili izleyenlerimiz, kardeşimiz de buraya bağladı. Siz nereye bağlıyorsunuz?
Her şey boş senden sonrası, vazgeçmem senden. Başımın tatlı belası, gönlümün kara sevdası. Her şey boş senden sonrası, vazgeçmem senden, senden, ayrılmam senden.
Vay vay vay, baba oğlu yakalayalım dedik.
Evet.
Merhaba abicim, merhaba. Nasılsın, iyi misin?
Merhaba, merhaba. Sağ ol, teşekkür ederim.
Vay kardeşim benim, yakışıklı kardeşim.
Sağ ol abi.
Ee, işte yani bu korona her şeyi etkiledi. Kardeşimiz de e, oğlunda yakında düğünü vardı.
Düğün var valla, düğün de ertelendi herhalde.
Düğün de ertelendi herhalde.
İnşallah biter de.
Öyle görünüyor.
Vay be kardeşim yani. Bu korona seni sevdiğinden bile ayırdı ya. İnsanları sevdiğinden ayırdı ya.
Valla bizi hepimizi birbirimize uzaklaştırıyor artık, bilmiyorum sonumuz.
Ya çocuğun düğünü var, düğünü bile iptal oldu ya.
Dü- düğünü iptal ettirdiler.
Böyle bir şey var mı ya kardeşim ya? Yani düşünsene, bu düğünü kimse iptal ettiremezdi.
Bilmiyorum, inşallah geçer.
İşte bu koronadan.
Korona iptal etti.
Her bir işte e, korona <laughs> seni yakalasam, korona seni yakalasam, he, acı biber süreceğim ağzına.
Koronaya neler diyeceksin? Bu iyiydi bak. Vallahi bir yakalasak. Ha, biz neler süreceğiz ağzına <laughs> koronanın.
He. Ya, he, evet, e, bir yakalasak mit mit Zwiebel ohne Zwiebel, korona.
Şu koronayı bir yakalasak var ya. Aslan gibi evladının düğününü iptal.
Mit Zwiebel ohne Zwiebel.
Vay vay vay.
Allah belasını versin, ne diyelim koronanın.
Vay yani. Versin çünkü e, sevdiğinden ayırdı. Düğünün ne güzel.
Ki, tabii ki
Yani koronaya da dönerci olarak abimiz e, soğanlı mı soğansız mı dedin.
Evet.
Vay be vay. Yani gerçekten de sevgili izleyenlerimiz e, her kesimi etkiledi. Mesela kardeşimiz de tam evlenecek.
iptal oluyor.
Kim ayırdı seni?
Korona ayırdı.
Kim ayırdı seni?
Korona ayırdı.
Korona. Vay.
Korona vay korona vay. Sevenleri ayırıyor. Arkadaşları ayırıyor. Bir, birbirimizden uzaklaştırdı. Ama inşallah kısa zamanda geçer. Biraz takılıyorum.
Ya, yakalarsan.
<laughs> Yakalarsam acı biber süreceğim ona. Ya da mit Zwiebel ohne Zwiebel diyelim.
Vay. Hadi bakalım diyoruz sevgili izleyenlerimiz.
Türkiye'ye selam gönderiyoruz. Bütün akrabalarımıza, bacanağım, en başta bacanağım Cezayir Yaşar'a ve bütün akrabalara.
Peki sen de sevdiğine bir mesaj yolla.
Sevdiğime, nişanlıma mesaj yolluyorum.
Çok heyecanlanıyor.
Evet.
Evet, sevdiğine mesaj yolluyorsun.
Heyecanlanıyor.
Zaten koronaya da gerekeni söyledin yani.
Aynen. Allah belasını versin. Ne diyor?
İnşallah düğününde oynayacağız yani hep beraber.
İnşallah. İnşallah.
İnşallah kardeşim, para da takacağız, altın da takacağız, oynayacağız da, yapacağız, her şeyi yapacağız.
Evet. Yo, yapacağız. Her şeyi takacağız. Biz oğlumla yıllardır sırt sırta vermişiz.
Arkadaş gibisiniz maşallah.
Arkadaş gibi iş, yani baba oğul arkadaş yıllardır sırt sırta vermişiz. Bugüne geldik. Allah'a çok şükür diyelim. Allah senden de razı olsun.
Allah sizden de razı olsun. Hayırlı Ramazanlar bu arada.
Sağ olun,
Sağ ol abi.
Ee, nişanlısı.
teşekkür ederim.
Adı neydi nişanlının?
Vildan.
Vildan kardeşim, sizi korona bile ayıramaz. Sadece düğün ertelendi. Yakında düğününüz olacak. Vildan'a son sözün nedir?
Seni seviyorum.
<laughs> Yok.
Baban söyledi yani, sen söylemen lazım.
Yani ya bizim arkadaş he?
Bak bir şey olmaz. Bak sen yengeye ne diyeceksin? Yengeye ne diyeceksin?
Ee,
Yengeye e, diyemiyorsun, oğlun da diyemiyor.
diyemiyorum. Diyemiyorum.
E, Vildan seni seviyor nişanlın.
Diyemiyorum.
Hadi bakalım.
Düşlerimizden eksik oldu gamzeler. U dönüşlerimizde azaldı birer birer. Şu yollara baktım, gitse gitse düz gider.
Merhaba prenses.
Merhaba.
Ee, nasıl gidiyor hayat? Nasıl olsun ki yani?
Valla zor gidiyor, evet.
Yani ben sevgili izleyenlerimiz nasıl bir soru soruyorum ya? Nasılsınız? Nasıl gidiyor hayat diye bir soru.
Biraz zor, evet, gerçek.
İyi olmaya çalışıyoruz hepimiz aslında.
Aynen, aynen.
Yani yüzümüz gülüyor E, ama gerçekten de ş-, e, mutsuz insanlar oluştu artık. Yani herkes.
Evet, evet, herkes, eee, böyle bir, eee, surat ifadeleri değişik, üzgün, huzursuz, öyle.
Yoksa sen böyle değildin yani. E, çocuğunuz da böyle değildi.
Aynen.
Değil mi? Sen ne güzel eskiden e, yani çocuklar eskiden her şey daha güzeldi der mi? Der işte. Bu korona dedirttirdi sevgili izleyenlerimiz. Yani ismin ne senin?
Rana.
Rana. Eskiden her şey daha güzeldi değil mi Rana?
Evet.
Yani bunu Rana diyorsa düşünün sevgili izleyenlerimiz, bu korona bizi ne hale getirdi ya. Rana bile diyor ya eskiden her şey daha güzeldi diyor ya. Kaç yaşındasın Rana?
Aynen.
Altı.
altı yaşında işte sevgili izleyenlerimiz, dünyanın düştüğü hale bak ya. altı yaşındaki Rana eskiden her şey daha güzeldi diyor ya.
Evet, aynen katılıyorum.
Vay be.
<chuckles> Sizin maskeniz yok yalnız.
Ee, benim maskem cebimde.
<chuckles> Öyle.
Ee, cebimde kapalı yerlere girerken maske takıyor.
Evet, evet, aynen. Biz de bugün çıktık zat sadece.
Bugün ne zamandan beri çıkmıyorsunuz?
Evet. Yani bir buçuk aydan beri çık çıkıyoruz ama hani ilk defa çarşıya geldik.
Çıkmıyorsunuz.
O da banka işlemim vardı. O yüzden geldik.
Evet.
Aynen.
Ve tabii ki Bykus kardeşinizi gördünüz.
Evet, aynen çok sevindim. <chuckles> Evet.
Eyvallah, eyvallah. Peki e, hani bu mutsuzluk evde inşallah kimseye yansımaz diyoruz eşlerinizle.
Evet.
Daha çok eşiniz evde kalıyor şu an.
Eee, ş daha yeni çalışmaya başladılar. Artık yeni yeni dükkânlar açılıyor ama tabii evde kalınca, eee, sorun oluyor yani sürekli. <chuckles>
Evet sevgili izleyenlerimiz, sorun olmaması dileğiyle, eşlerinizle, sevdiğinizle, sevdiklerinizle iyi anlaşmanız dileğiyle, bugünlerin geçmesi dileğiyle ve işte altı yaşındaki Rana kızımızın da dediği gibi her şey eskiden daha güzeldi diyorsa altı yaşında ki Rana'mız konuşacak aslında bir şey yok.
Evet, aynen.
Vay be diyoruz.
Bir şey eklemek ister misin Rana'cığım?
Bir şey demek ister misin?
Hayır.
Peki zaten söyledi Rana söyleyeceğini, e, her şey eskiden daha güzeldi dedi altı yaşındaki Rana.
Selam gönder. Öyle mi?
Merhaba merhaba, şöyle mi selamlaşıyoruz? Nasıl selamlaşalım?
Bilmiyorum.
Ha, adı ne senin?
Tuğba.
Tuğba, ne güzel. Tuğba giderken merhaba Bykus dedi.
Merhaba.
Merhaba. Kaç yaşındasın?
Ben dokuz oluyor.
dokuz oluyorsun.
Çünkü Linden tanıyorum.
Küçüklüğünden tanıyorsun.
Evet.
Tabii ki canım, dokuz yaşında küçüklüğünden beri beni tanıyor yani ya. Hayret bir şey ya. Tuğba sen ne diyeceksin? Bugünler kötü günler yaşıyoruz mı? Güzel günler mi yaşıyoruz?
Merhaba.
Merhaba abicim.
Nasıl?
Sağ ol, çok teşekkür ederim.
Merhaba.
Sen kaç yaşındasın?
On bir.
on bir. Tuğba sen ne diyeceksin? Her şey güzel mi Tuğba? Güzel değil değil mi? Parklara gidemiyorsun. Okula gidemiyorsun. Değil mi?
Evet.
Vay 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 vay. Peki sen de düşünüyor musun eskiden her şey daha güzeldi?
Evet.
Tuğba da dokuz yaşında, altı yaşındaki kızımız da eskiden her şey güzeldi diyor. Eskiden nasıldı ya? Merak ediyorum yani eskiden nasıldı hayat?
Güzeldi.
Ne yapıyordun mesela eskiden?
Koronadan önce.
Ben hep okula gidiyordum, ödevlerimi yapıyordum. O zaman eve gidiyordum. O zaman geziyordum.
İşte eskiden her şey çok güzeldi değil mi?
Belki annemle.
Okuluna gidiyordun, geziyordun, alışverişini yapıyordun, parklarda oynuyordun. Ya işte sevgili izleyenlerimiz, e, dünya bu halde. E, çocuklar bile eskiden her şey güzeldi diyor be abicim be. Değil mi?
Evet.
Sen de böyle düşünüyorsun.
Evet.
Vay vay vay. İnşallah beterin beteri var. Daha kötü günler olmaz değil mi?
Evet.
İnşallah inşallah. Abicim e, herhalde bize de artık susmak düşer.
Buyur.
Çocuklar söylediler. Sen bir şey diyecek misin?
Ee, ben iyi olmadığını düşünüyorum. Yani insanları birbirinden uzaklaştırdığını, öncesine nazaran.
Yani
Kopukluk e, meydana da getiriyor.
tabii canım, insanları uzaklaştırıyor, kopukluk meydana getiriyor. Baksana minik yavrumuz bile eskiden her şey daha güzeldi dedi. Siz ne diyorsunuz? Bykus Show kameralarımıza bakarak el sallıyoruz, devam ediyor.
Bu yeni bendeki aynada bakıştım.
Merhaba, merhaba gençler, merhabalar. Bykus abi gel dedi.
Evet.
Geldik biz de. Nasılsınız?
Evet, nasılsınız?
Bir yaramazlık yok. Tanışıyorsunuz. Hep beraber geziyorsunuz.
Tanışıyoruz.
Evet.
Arkadaşsınız.
He.
Ana ne güzel ne güzel.
Evet.
Kaç yaşındasın?
Ben on beş.
Sen?
on dört. on dokuz.
on dokuz yaşındasın. İyi, güzel.
He.
<laughs> E sonra ben bırakacağım bakalım ne diyeyim?
Ne diyeyim?
Ne diyeyim? De bir şey.
Instagram'dan beni takip etsinler.
Allah Allah. Yok ya.
Evet. Evet.
Ya beni takip etsinler. Seni niye etsinler? Sen de etsinler ya. Değil mi?
Bilmiyorlar.
Sen beni takip et.
Hı hı. Ben zaten takip ediyorum abi.
Sonra onlar da beni takip ediyor mu?
He.
Abi ben de seni takip ediyorum.
Sen de mi takip ediyorsun? Bak bakarım. Ediyor mu harbiden?
Bak bak.
Benim Instagram sayfam ne?
Ee, Bykus e,
He, herhalde Bykus yani. Yani ediyorsun yani.
takip ediyorum işte. Aynen.
Bykus Official. Takip edin.
Ben oruçluyum, yalan söylemeyeyim, ben takip etmiyorum.
Allah seni <laughs> bildiği gibi. Bak aferin bak. Instagram'dan beni takip edin. Arkadaşlar Bykus Official.
Lütfen, lütfen.
Yani değil mi? Takip edecek misin şimdi?
İnşallah.
Nasıl inşallah?
Bilmiyorum.
Nasıl bilmiyorum.
<laughs> Bir düşünmem lazım oruca.
Oğlum neyi düşünüyorsun? Takip etsene.
Ederim tamam, senin güzel hatırını kırmam abim.
Tabii canım ya, edeceksiniz Bykus abinizi yani.
Abi kayran.
Ee, Bykus Official altta takip edin. Sonra bakarsınız. Bunlar da beni takip ederse ondan sonra siz de onları takip edin. Tamam mı? İsim neydi senin?
Mümin.
Mümin. Yani Mümin takip eder mutlaka beni. Ediyor zaten. Ediyorsun değil mi?
Evet.
Sen ediyorsun.
Evet.
Sen etmiyorsun. Bunu boş ver, takip etmeyin.
Ben etmiyorum.
<laughs> Bykus Official'ı takip edin diyoruz. Efendim muhabbetimize devam ediyoruz.
Sanki yıkadı günahlarımdan benim masumiyeti, cennetten gelen bir melekti sanki.
Merhaba.
Merhaba.
Nasılsın?
İyiyim abicim, sen sormalı.
Sağ ol, sağ ol canım benim. Adın ne?
Rahmican.
Rahmican, wie heißt du?
Nathanael heiße ich.
Nathan Alay.
Nathanael. Nathanael.
Natani.
Nathanael.
Natali gibi ya. Natani.
Nathanael.
Nel. Natali.
Ne.
Natal.
Nathanael.
Natal mı Natali mi?
<coughs> Nathanael.
Nathaniel.
Ja, genau.
From?
Ghana.
Ghana. Oo, Ghana. Ne güzel, ne güzel. Appiah vardı bizde bir tane.
Stefan Appiah, ja. Fenerbahçe.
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 Stefan Appiah vardı bizde.
Sivas'ın so- yollarına söyleyecek.
Kim söyleyecek? Sen mi?
Arkadaş.
Sen mi? Ana, Natali mi söyleyecek?
Ja.
Ganalı kardeşimiz şarkı söyleyecekmiş. Söyle bakalım.
Ja. Ben müzik
Sen müzik
söylemek istemiyorum.
söylemek istiyorsun.
Ya.
Söyle.
Sivas'ın yollarına çıkayım dollarına. <laughs>
Bırak
Sen Sivaslı mısın?
Zoruna vay. Evet.
Aslanım benim ya. Yani arkadaşına bunu öğrettin.
Evet abicim.
Ne güzel, ne güzel. Kennst du Kangal?
Kangal, Kangal ne?
Kangal niye? Bak onları da öğret yavrum ya.
Ah, Hund, Hund, Große, drei Meter.
Aha, Hund. Ya, große Hund. Ee, e, wieder bitte.
Nochmal.
Ya.
Das Lied. Sivas'ın yollarına çıkayım dallarına.
Ah, ah Sivas'ın yollarına çıkalım dağlarına, e, gidelim Sivas'a, gidelim memlekete. E, gidemiyoruz çünkü e, korona e, bizi e, burada e, tutuyor. E, kardeşimizi de Sivas'a götürürdük ama e, korona var.
Korona.
Gidemiyoruz değil mi?
Evet abicim, maalesef.
Hadi bakalım sizler de kurallara uyun diyoruz. E, Sivas'ın
Yollarına çıkayım dallarına.
Sevgili izleyenler, bu korona herkesin psikolojisini bozdu. Ganalı kardeşimiz bizim türküleri öğreniyor ama o psikolojisinin bozulmasından değil, seviyor bizim türküleri, anlaşıldı diyoruz. Hadi bakalım diyoruz, muhabbetimize e, devam ediyoruz.
Tony, how you make that money?
Lyon'da, Fransa'da muhabbetimize, turumuza devam ediyoruz sevgili izleyenlerimiz. Avrupa'daki, Türkiye'deki gururumuz, genç başarılı iş adamlarımız göğsümüzü kabartmaya devam ediyorlar ve onlardan bir tanesiyle yine birlikteyiz. Sevgili Bayram abimiz, Bayram Çelik. bin dokuz yüz seksen beş yılından beri bu sektördesin. İstersen ne iş yapıyoruz? Zaten Fransa ve çevresindekiler biliyorlar, çok yakından tanıyorlar. Kendisi de sosyal e, biridir diyoruz. E, isterseniz e, siz başlayın, sonra devamını getirelim.
Ben Bayram Çelik, Afyon Emirdağlıyım. Ee, işte bu fırın, e, pastane üzerine çalışıyoruz. elli tane şube Geçmişte açmışlığım var. Şu an şu gördüğünüz bu şube dördüncü yeni bir konsept.
Fransa, Lyon'da yüz tane kafe, pastane var bu tarzda. Bunun ellisinde de sevgili Bayram abimizin imzası var. Bu büyük bir başarıdır diyoruz. Kafe, pastane, e, Fransızcasını ben söyleyemiyorum. Ne diyoruz bu sektöre?
Boulangerie, patisserie, e,
Boulangerie, patisserie. <laughs> e, evet, ellisini de bizim vatandaşlarımıza vermiş.
sandviçeri.
Sıfırdan kendisi yapmış ve hiç para almadan, banka kredisi kullandırtmadan bizim vatandaşlarımıza iş imkanı, ekmek parası e, imkanı açmışsınız. Bu konuda helal olsun diyoruz sana.
Teşekkür ederim. Ee, aslında para aldım ama kazandılar, ödediler.
Evet.
Hani banka, biliyorsunuz banka ilk işte kredi almak zor oluyor.
Evet.
Ben de zor olduğu için, faizsiz olduğu için e, işlettiler, ödediler.
Yani çalış, çalış, kazan ve öde.
Evet, aynen. Evet, aynen öyle.
Peki bu fikir nereden çıktı? Ee, büyük bir başarı bu. Ee, yüze yakın Lyon'da bu tarz pastane varken ellisinde imzam var.
Ee, ya işte ailem geniş bir aileyiz. Ee, iş, üç sene bir iş yerinde çalıştığımdan itibaren bu işe kendi hesabıma başladım. İşte öyle ilerledim yani. Şey, öyle bir şey, hani öyle bir düşünmedim şeylemeye. Bu işin gelişi bu kadarı iş yeri açmış olduk.
Yani hızlı bir şekilde gelişti.
Evet, hızlı şekilde gelişti. Hatta şunu da diyebilirim. Ee, seksen dokuzda yaşım o zaman, o yaş yirmi üç mü falan idi. O zaman Fransa bölgesinde o yaş o yaşımda bu kadar fırın sayısı olarak tek kişiydim.
Kaç fırın vardı? yirmi üç, yirmi dört yaşında.
O zaman altı fırın vardı.
altı fırın vardı.
Evet.
yirmi üç yaşında başardım bunu.
Evet, aynen öyle.
Yeni bir konsept e, şu an görmüş olduğunuz gibi Millet e, adını koymuş ve gerçekten çok şık, çok modern e, bir yer burası. Bu da yeni konseptimiz.
Evet, yeni konsept. Bu dördüncü yerimiz. Ee,
Yine bu da elliye altmışa doğru gider diye düşünüyoruz.
valla şimdiden sonra herhalde benim oğlum var.
Kızınız var.
İnşallah kızlarım var.
Aha.
İnşallah onlar benim yapabildiğimi inşallah yaparlar.
İnşallah diyoruz. Sevgili izleyenlerimiz, burası Millet. Gerçekten de millet akın akın geliyor buraya. Yeni konsept e, ve e, bütün fikirler sana ait.
Evet, bu oğlumla beraber işte bu konsepti, yeni konsepti e, oluşturduk.
Oluşturdunuz. Çok modern, çok şık, çok güzel kafe pastaneler yapıyorsun. Bu yeni konsept de Millet. E, Fransızcası da Niye?
Mie bir soy ismi.
Hı hı.
Mie Fransızın çok eski bir isim. O hem Türk hem Fransızca bir isim taşıyor. Onun için millet o şey.
Bizim insanlarımız daha modern, daha şık kafe pastaneler yapmalı. Bir tek sevgili Bayram abi yük sende olmamalı. E, çünkü sen düşünüyorsun, sen yapıyorsun.
Evet.
Maşallahın var.
Ya işte şimdi inşallah şimdiden sonra hani şöyle beni örnek alıp da eğer yaparlarsa çok sevinirim. Hani Lyon'da bir bizim Türk insanı çalışkan insandır. Ee, işte beni örnek alıp da e, benim gibi yapabilirlerse çok memnun olurum. Hani modern e, Fransızların yerlerinden daha iyi yapmalıyız.
Ve aynen de öyle sevgili izleyenlerim, çok güzel söyledi. Şöyle müşteri portföyüne de bakarsak e, Fransızlar, yabancılar e, gerçekten ağırlıkta olan müşterileriniz.
Evet.
E, ve e, birileri gidiyor, birileri geliyor, birileri gidiyor, birileri geliyor. Maşallahı var. E, iyi olanı, e, güzel olanı zaten tercih ederler. Millet pastanelerinde neler var?
Ee, kuru, kuru ürünlerimiz var. Boğaça, croissant dediğimiz Fransızca croissant, pain chocolat, diğer ürünler. Yaş pasta, e, yaş pasta, sandviç türleri, bir de ekmekler, çeşit ekmekleri, Fransızın ekmekleri.
Boulangerie Patisserie Millet. İşte onun imzası Bayram, e, sevgili Bayram abimizin. E, doğru mu söyledim?
Evet, doğru söyledin.
Ne güzel, ne güzel sevgili izleyenlerimiz. Yepyeni bir konsept Millet Mie. Bayram e, Çelik'i e, tebrik etmek lazım sevgili izleyenlerimiz. E, yeni konseptiyle yine adından söz ettiriyor e, kendisi. E, ve elli kafe pastanede bizim insanlarımıza tekrar tekrar söylüyoruz. Onlara çalış çalış kazan sonra öde mantığıyla e, çok büyük güzellik yapmış diyoruz. Ve e, sevgili abicim çok teşekkür ediyoruz sana.
Ben, ben de size teşekkür ediyorum.
Böyle güzel Avrupa'daki e, gururumuz, güzel insanların çoğalması dileğiyle e, alkışlıyoruz seni. E, çok dualar alıyorsun. İnsanların yüreğine sevgi bırakmışsın, saygı bırakmışsın. Bayram Çelik dediklerinde bize aa Bayram abimiz e, diyorlar. E, dualar, sevgiler, saygılar senle. E, çok güzel bir iz bırakmışsın Fransa'da, Lyon'da.
Ne mutlu bana. Onlara çok teşekkür ediyorum. Bana dualarını esirgemesinler.
Bayram Çelik'e çok teşekkür ediyoruz. Avrupa'daki, e, Türkiye'deki gururumuz.